Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz dostlar. Ahmet kardeşimizin on iki bin T L'de satışta olan kadrosunu bugün inceleyeceğiz. Bakalım nasıl bir kadrosu varmış, bunu birlikte kontrol edeceğiz. Eder mi etmez mi, ne yapar ne eder? Eğer kadroyla ilgilenenler Ahmet kardeşimizin Instagram'ını ne yapıyoruz? Şuraya bir yere koyuyoruz. Kendisiyle rahatlıkla irtibata geçebilirsiniz. Peki nasıl kadrosu varmış? İyi miymiş, kötü müymüş? Sanki biz alacakmışız gibi dostlar. Burada bütün eleştirilerini de yapacağız. Pozitif yönlerini de söyleyeceğiz. Hiç merak etmeyin. Şimdi menajerle başlıyoruz. Menajer değiştir diyelim. Toplamda yedi tane bosslu menajer var. Şöyle gördüğünüz gibi bu arada Xabi Alonso'nun olmadığını görüyorum. Steven Gerrard var, De La Fuente var, Pep Guardiola, Martinez var, Deschamps var, Stojkovic ve Southgate var. Güzel birçok menajer var. Toplam yedi tane her oyun anlayışını rahatlıkla oynatabileceğiniz menajerler var. Stojkovic'i almış. Stojkovic ne oluyor? Hızlı kontratak seksen sekiz. Yani Xabi Alonso da seksen sekiz ama en fazla boost'u sanırım Xabi Alonso veriyor arkadaşlar rating olarak. Aklınızda bulunsun. Burada yok ama on milyon G P var ve yedi tane de bana göre boost'lu menajer olması bilmiyorum ama şu taraftan asla negatif bir şey diyemeyiz hesapla ilgili Ahmet'in kadrosunda. Hemen şöyle gelelim bakalım kimler var kimler yok diye kontrol ediyoruz. Dostlar kalede oha, Schmeichel, Oliver Kahn, Dida, Peter Cech, Casillas. beş tane top kaleci var. Oha! Schmeichel, Oliver Kahn, Dida, Peter Cech ve Casillas. Bak net bir şey söyleyeyim. Bu hesabı alan nereden baksanız bir yıl garanti kaleci için bence yani rahatlıkla bir yıl boyunca, yani eFootball iki bin yirmi beş boyunca kaleci için top açmayacağınız bir hesap diyebilirim arkadaşlar. Schmeichel, Oliver Kahn, Dida bütün top seviyeler var. Tabii ki de bir yıl içerisinde Schmeichel'ın da Dida'nın da Oliver Kahn'ın da daha iyi kartları gelecektir ama bunları bırakıp onları açmaya değecek kadar fazla emin olun ki gelmeyeceklerdir sezon sonuna kadar diye düşünüyorum. Bu videoyu bir, bir favorilere ekleyin, sonra konuşuruz yine tekrardan. Defans hattında şu an bize dörtlü, dört bir iki üçü bırakmış. Dörtlü, beşli, üçlü oynanabilir mi? Bir detaylı bakacağız. Şöyle stoperler nerede bitiyor? Aynen burada bitiyor zaten. Şimdi Cannavaro ve burada gördüğünüz gibi Puyol var. İki tane stoper var aynı zamanda. Burada e, gördüğünüz gibi Felipe Luis kim bu ya? Ricardo <laughs> götümüzden nasıl uydurduysak. Ricardo Kalorifer var burada gördüğünüz gibi dostlar. E, bakıyoruz. E, iyi bir oyuncu mu bilmiyorum açıkçası. Şöyle bir kontrol edeyim. Defansif özellikleri iyi, hız ve hızlanması yani çok top seviyede değil gibi duruyor. Kaç oluyor bir reytingine de bakalım. yüz bir oluyor. Bek oynayabiliyor mu? Bek oynayamıyormuş. Aa, sol bek oynayabiliyor ama. Aa, iyi. Sol bek oynayabiliyorsa fena değil diye düşünüyorum. Bu arada hemen şurada Puyol var. Aynı zamanda Baresi'nin de yüz üç rating olduğunu biliyoruz. Hatta bu menajer... Aa bir dakika. Bu menajerle yüz üç olmadı. yüz iki kalıyor.
Aklınızda bulunsun. Aynı zamanda şöyle bir durum var. Costacurta gibi bir oyuncu da var. Costacurta'yı alabiliyorsunuz. Roberto Carlos var aynı zamanda gördüğünüz gibi. Ee, yani bu ne anlama geliyor? Hem rahatlıkla beşli hem de üçlü stoper ve dörtlü rahatlıkla oynayabiliyorsunuz. Çünkü hem defansif anlamda bek oyuncuları hem de ofansif anlamda bek oyuncuların olduğu görünüyor. Daha sağ beke bakmadık. Sağ beke de bakacağız. Merak etmeyin arkadaşlar. Ee, Ferdi Kadıoğlu da var. İki tarafı oynayabiliyor. Costacurta iki tarafı oynayabiliyor. Çıktık. Araujo var. Araujo'yu buraya alıp defansif bir dörtlü kurmak isterseniz de dostlar gördüğünüz gibi Maldini de var. Bu arada şu şekilde dörtlü bir defans hattını oluşturduktan sonra ilerideki beşli ile de hücum yapacak şekilde bir kadro dizilebilir. Bu dörtlüyü de tamamen geride tutabilirsiniz. İki tane de beke de zaten e, defansif özellikleri yüksek olan bekler. Onlara da defansif vererek o dörtlü hattı tamamen oluşturabilirsiniz. Aynı zamanda çok rahatlıkla üçlü ve beşli de oynayabileceğiniz bir kadroya sahip, oyunculara sahip açıkçası. Bunu rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Sağ bekte gördüğünüz gibi Cafu gibi ofansif anlamda kullanabileceğiniz Belletti gibi, Cafu gibi oyuncular var. Aynı zamanda e, sol bekte de Roberto Carlos gibi, Ferdi Kadıoğlu gibi hem ofansif hem de defansif kullanabileceğiniz oyuncular mevcut. Ofansif orta saha kısmına gelmeden bir orta sahadan bir hangi oyuncu var diye baktığımızda dostlar yani Philipp Lahm gibi bir oyuncu da var. Philipp Lahm'ı bek olarak da kullanabiliriz. Philipp Lahm'ı gelip buraya defansif orta sahada yüz beş de yapabiliriz. Gördüğünüz gibi bayağı iyi oldu arkadaşlar. Şöyle baktığımızda yüz üçün altında bir oyuncu yok. Bir tane yüz altı, iki tane de yüz beş oyuncumuz mevcut. Şu anda ortalamamız sanırım yüz üçün üzerinde kalıyor. yüz dört falan oluyor galiba diye düşünüyorum. Yukarı doğru çıkacağız. Bakalım defansif orta sahada kim var? Guardiola paketi alınmış. Yani şu kadronun arasında Guardiola'ya yer yok diye düşünüyorum. Aynı zamanda yanında Jorginho var. Jorginho da bana göre ağır kalacaktır. Matthäus, Veron ve Makalele var arkadaşlar. Şöyle bir durum var. Bunları da alabiliriz. Bunlar da yüz üç rating oluyor. Hatta şöyle yapıp bunu ofansif orta sahada da alabiliriz. Ee, Philipp Lahm'ı beke çekip bunlardan birini eğer ki defansif orta sahada kullanacaksanız şu şekilde gelip buraya da bir Makalele'yi ya da artık tercihinize göre Matthäus'u rahatlıkla alabilirsiniz. Matthäus bu arada ofansif orta sahada oynamıyor. Göbek orta sahada oynayabiliyor. Makalele'yi de gelip eğer bir defansif orta saha oyuncusu kullanacaksanız rahatlıkla kadroya alabildiğinizi gösterebiliyoruz. Rahatlıkla e, şu ana kadar çok iyi gidiyoruz. Gerçekten çok iyi gidiyoruz. Yukarı doğru çıktık. E, Donadoni var, Fletcher var, Robson var, Ferdi Kadıoğlu var ve gördüğünüz gibi Valverde'nin olduğu görünüyor. Şöyle bir beşli daha çıkıyorum.
Çok güzel Deco var arkadaşlar. Deco'yu alıp yüz dört rating yapabiliyoruz. Scholes, Steven Gerrard da var gördüğünüz gibi. Scholes'un da yüz üç olduğunu biliyoruz. Aynı zamanda Steven Gerrard'ın da gördüğünüz gibi yüz üç rating olduğunu görebiliyoruz. Bu arada bir kolektif güç rekoru gelir mi ama üç bin iki yüzü devirebiliriz gibi duruyor. Çünkü yedeklerde de birçok oyuncunun yüz üç rating şu anda olacağı bile garanti. Zaten iki üç tane kaleci var. Bunlarla birlikte herhalde beş altı tane yüz üç rating oyuncu var. Bunlar bizim açımızdan en azından kolektif gücü yükseltmek için çok büyük bir artı olacak. Hemen şöyle geldim tekrardan. Bir beşli daha çıkıyorum. Ee, burada David Beckham var. Aa, Olise var arkadaşlar. Rating olarak belki bizi çok tatmin etmeyebilir. yüz rating ama bombacı bir oyuncudur. En azından bombacı bir kartın, e, şu anda takımda olması çok büyük bir artı. Ama isterseniz iki yönlü. Bana göre bir hesapta en önemli özellik bu. İki yönlü olabilmesi. Yani içeri kat edip vurabilecek de bir oyuncunuz var. Ya da dışarı çıkıp çizgiye inip orta açabileceğiniz ve sağlam bir ortacı oyuncunuz da var. Bu benim için çok yönlü bir hesap olduğu anlamına geliyor. Ahmet'in hesabı şu ana kadar gerçekten, e, gözde hesaplardan bir tanesi diyebilirim arkadaşlar. Çıktım yukarı. Bu arada Gareth Bale var. Bak yine aynı hesap. Gareth Bale orta açan bir oyuncu ve sağlam bir orta açan bir oyuncu biliyorsunuz ki Gareth Bale. Ama siz içeri kat eden bir oyuncu istiyorsanız da gördüğünüz gibi burada presi alabiliyorsunuz. Biz buraya Gareth Bale'i alalım. Aynı zamanda şöyle de bir şey var. Ee, Oliseh dedik. Oliseh'i belki rating olarak beğenmiyor olabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi Phil Foden'ı da alabiliyorsunuz. O da biliyorsunuz ki bomba şut özelliği olan oyunculardan bir tanesi. Ne oldu? Olise ile birlikte iki tane bombacımız oldu. Gözümüzden kaçan başka bombacı yoktur diye düşünüyorum. Bir beşli daha bakacağız. Bir beşli daha baktığımızda bu beşli bizim çok fazla tatmin edici bir beş değil. Evet, Mbappe yüz iki oluyordu hala. Evet, bu Stojkovic'te de oluyor ama bizim tabii ki de amacımız çok daha farklı destanslara bakmak. Rosicky var gördüğünüz gibi. Ücretsiz verilen Frank Ribery'i bulmuş. Bir beşli daha çıktık. Harika bir beşli daha oldu. Dostlar bir bombacı Hunes daha var gördüğünüz gibi. Buraya Hunes'u alabilirsiniz. Totti var, Xavi var. Bunların ikisinin de yüz üç rating olduğunu biliyoruz. Ve şu anda bütün kadro yüz üç ve üzeri olarak kurduk. Aynı zamanda Xavi'nin de yüz üç olduğunu biliyoruz. Bellingham yüz üç olmuyordur diye tahmin ediyorum. Tamamdır. Çıktım yukarı. Zico var abi. Çok güzel. Zico'yu gelip alıp yüz dört rating yapabiliriz. E, bu arada çift bosslu Hunes, e, gerçekten şöyle yaparsak en azından çift bossları daha fazla almaya çalışalım. Çünkü en güncel oyuncular onlar oluyor bildiğiniz gibi dostlar. on iki bin T L'ydi kadro, lütfen unutmayalım. Çıkıyorum tekrardan yukarı. Oy, Ronaldinho'yu geldim aldım. Aynı zamanda burada Neymar da var ama Neymar'ı tabii ki de alamayacağız. Ee, şöyle yapabiliriz. <clears throat> En azından yani yüz iki alamayacağız illaki. Ya tamam, çift bosslu diye alayım dedim ama orada Totti şu anda fazla reytingde en azından. Yukarı çıktık. Ee, gördüğünüz gibi e, kırk iki almış. Yamal var kanatta. Çok güzel. Bir beşli daha çıkıyorum. Oy, bu beşli bizi tatmin etti. Oliseh vardı.
Foden vardı. Hunes vardı ve Del Piero. Toplam dört tane sanırım boss, e, hem bosslu hem de bomba özelliği olan oyuncu eklemiş olduk. Raul var. Şu Messi'yi bir alacağız tabii ki de. Şöyle yüz altı yapabiliriz dostlarım. Raul var. Şöyle çıktım. Cruyff ve Griezmann var arkadaşlar. Kadroyu zaten detaylı gösteriyorum. Şöyle Griezmann'ı buraya alalım. Ee, şöyle yapacağım. Deco'yu göbek orta saha yapacağım. Buraya çünkü Cruyff'u alacağım ve gördüğünüz gibi ileri at. Bu arada ciddi anlamda çok çok iyiymiş hesap. Maşallah diyoruz. Çıktık yukarı. Bu beşlilerde sıkıntı yok. Bu beşliler olmaz. Van Nistelrooy var. Çok güzel. Roy Makaay alınmış bu arada gördüğünüz gibi. Roy Makaay da şu anda kadroya şu an için girmez. Dostlar hemen şöyle genel derece diyorum. Şu anda iki bin altmış sekiz ilk on bir kolektif güç var. yüz üçün altında hiçbir oyuncu yok. Gördüğünüz gibi toplamda bir, iki, üç tane yüz beş, bir, iki, iki tane yüz altı ve geri kalanlar yüz dört ve yüz üç şeklinde gidiyor. Dostlar şu Messi'yi alamıyoruz. Paket Messi olduğu için. Oliver Kahn'ı alabiliyoruz. yedeğe yüz dört ile başladık. Phil Foden bombacı. Hunes'ı aldık bombacı. Hemen şöyle geldik. Dida'yı aldık. Makalele'yi aldık. Del Piero bombacı aldık. Totti'yi alıyoruz. Scholes'u alıyoruz. David Beckham'ı alıyoruz. Gareth Bale'i alıyoruz. Peter Cech'i alıyoruz. Ve son olarak da Veron'u alıyoruz. üç bin iki yüz yirmi üç kolektif güç yapıyoruz dostlar. Gerçekten on iki bin T L inanılmaz iyi bir hesap. Aynı zamanda yedeklerle birlikte gördünüz. Bakın burada kimler var. Gördüğünüz gibi bu oyuncuların hepsi rezervde kalmış. Yani biz bunları daha, e, kadroya ve yedeklere alamadığımız oyuncular. Gördüğünüz gibi şöyle aşağı doğru indiriyorum. Gerçekten çok dolu bir hesap diyebilirim. Ahmet'in Instagram'ını yine videonun sonunda koyacağım. Kendisiyle irtibata geçebilirsiniz dostlar. Hesap gördüğünüz gibi bu şekilde. İzlediğiniz için çok sağ olun. İyi ki varsınız. Mutlu pazarlar diliyorum. Hoşçakalın. Hoşçakalın.